10. Lem'a Şefkat Tokatları Risalesi Bismillahirrahmanirrahim Yevme tecidu kullu nefsim ma amilet min khayrin muhtarav ve ma amilet min su tebeddü lev enne ve beynehu emeden ba'ida ve yuhadzirkum allahu nefsehu ve allahu raufun bil ibad Ayetinin bir sırrını Hizmet-i Kur'aniye'de arkadaşlarımın beşeriyet muktezası olarak sehi ve hatalarının neticesinde yedikleri şefkat tokatlarını beyan etmekle tefsir ediyor. Hizmet-i Kur'aniyenin bir silsile-i kerameti ve o hizmet-i kutsiyenin etrafında izni ilahi ile nezaret eden ve himmet ve duasıyla yardım eden gavs Azam'ın bir nevi kerameti beyan edilecek. Ta ki bu hizmet-i kutsiyede bulunanlar ciddiyetlerinde, hizmetlerinde sebat etsinler. Bu hizmet-i kutsiyenin kerameti üç nevidir. Birinci nevi, o hizmeti ihzar etmek ve hadimlerini o hizmete sevk etmek cihetidir. İkinci kısım, manileri bertaraf etmek ve muzırların şerrini def edip onları tokatlamaktır. Bu iki kısmın hadiseleri çoktur, hem çok uzundur. Mesela, din muhaliflerinin halk partisi, nur talebelerine verdikleri azap ve sıkıntı ve ihanetlerden kendileri dünyada daha ziyade cezasını çektiler, aynını gördüler. Başka vakte talikan, en hafif olan üçüncü bir kısımdan bahsedeceğiz. Üçüncü kısım şudur ki, hizmette halisen çalışanlara fütur geldiği vakit şefkatli bir tokat yerler, intibaha gelerek yine o hizmete girerler. Bu kısmın hadisatı yüzden fazladır. Yalnız 20 hadiseden 13-14'ü şefkatli tokat yemişler, 6-7'si zecir tokadı görmüşler. Birincisi, bu bir çare Said'dir. Her ne vakit hizmete fütur verir, ne me lazım deyip hususi nefsime ait işlerle meşgul olduğum zaman tokat yemişim. Hem de kanaatim geliyor ki, ihmalimden tokat yedim. Çünkü hangi maksadım beni ifade sevk etmişse, onun aksi ile tokat yerdim. Sair halis arkadaşlarımın da yedikleri şefkat tokatları dikkat ede ede benim gibi hangi maksat için ihmal etmişse onun aksi ile şefkat tokatlarını yediklerinden kanaatımız gelmiş ki o hadiseler hizmet Kur'aniye'nin kerametindendir. Mesela bu bir çare Said, Van'da dersi haka iki Kur'aniye ile meşgul olduğum miktarca Şeyh Said hadisatı zamanında Vesveseli hükümet hiçbir cihette bana ilişmedi ve ilişemedi. Vaktaki neme lazım dedim, kendi nefsimi düşündüm, ahiretimi kurtarmak için Erek Dağı'nda harabe, mağara gibi bir yere çekildim. O vakit sebepsiz beni aldılar, nefyettiler, burdura getirildim. Orada yine hizmeti i Kur'aniyede bulunduğum miktarca, o vakit menfilere çok dikkat ediliyordu, her akşam ispat vücut etmekle mükellef oldukları halde, ben ve haris talebelerim müstesna kaldık. Ben hiçbir vakit ispat-ı vücuda gitmedim, hükümeti tanımadım. Oranın varisi oraya gelen Fevzi Paşa'ya şikayet etmiş. Fevzi Paşa demiş, ona ilişmeyiniz, hürmet ediniz. Bu sözü ona söylettiren hizmeti Kur'aniyenin kutsiyetidir. Ne vakit nefsimi kurtarmak, yalnız ahiretimi düşünmek fikri bana galebe etti, hizmet-i Kur'aniye'de muvakkat fütur geldi. Aksi maksadımla tokat yedim. Yani bir menfadan diğerine Isparta'ya gönderildim. Isparta'da yine hizmet başına geçtim. 20 gün geçtikten sonra bazı korkak insanların ihtarlarıyla belki bu vaziyeti hükümet hoş görmeyecek. Bir parça teenni esen daha iyi olur dediler. Ben de tekrar yalnız kendimi düşünmek hatırası kuvvet buldu.'' aman halklar gelmesin dedim. Yine o menfadan dahi üçüncü nefi olarak Barla'ya verildim. Barla'da ne vakit bana fütur gelmiş ise, yalnız kendimi düşünmek hatırası kuvvet bulmuş ise, bu ehli dünyanın yılanlarından, münafıklarından birisi bana musallat olmuş. Bu sekiz senede seksen hadiseyi kendi başımdan geçtiği için hikaye edebilirim. Usandırmamak için kısa kesiyorum. Ey kardeşlerim, Başıma gelen şefkat tokatlarını söyledim. Sizlerin de başınıza gelen şefkat tokatlarını izin verirseniz ve helal etseniz söyleyeceğim, gücenmeyiniz. Gücenen olursa ismini tasrih etmeyeceğim. İkincisi, Öz kardeşim ve en birinci ve yüksek ve fedakar bir talebem olan Abdülmecid'in Van'da güzel bir evi vardı. İdaresi yerinde hem muallimi de hizmet-i Kur'aniyenin daha revaçlı bir yeri olan hududa gitmekliğim için arzumun hilafını olarak teşebbüs edenlere iştihadınca güya menfaatim için iştirak etmedi, rey vermedi. Güya ben hududa gitseydim hem hizmeti Kur'aniye siyasetsiz safi olmayacak hem onu vandan çıkaracak idiler diye iştirak etmedi. Maksadının aksine şefkatli bir tokat yedi. Hem vandan hem o güzel evinden hem memleketinden ayrıldı, Ergani'ye gitmeye mecbur kaldı. Üçüncüsü, Hizmet-i Kur'aniye'nin pek mühim bir azası olan Hulusi Bey, Eğirdir'den memlekete gittiği vakit, saadet-i dünyeviyeyi tam zevk ettirecek ve temin edecek esbab bulunduğundan, bir derece sırf uhrevi olan Hizmet-i Kur'aniye'de, fütura yüz göstermeye dair esbab hazırlandı. Çünkü hem çoktan görmediği peder ve validesine kavuştu, hem vatanını gördü, hem şerefli, rütbeli bir surette gittiği için dünya ona güldü, güzel göründü. Halbuki hizmet-i Kur'aniye'de bulunana ya dünya ona küsmeli veya o dünyaya küsmeli. Ta ihlasla, ciddiyetle hizmet-i Kur'aniye'de bulunsun. İşte Hulusi'nin kalbi çendan layetezelzel idi. Fakat bu vaziyet onu fütura sevk ettiğinden şefkatli tokat yedi. Tam bir iki sene bazı münafıklar ona musallat oldular. Dünyanın lezzetini de kaçırdılar. Hem dünyayı ondan hem onu dünyadan küstürdüler. O vakit vazife-i maneviyesindeki ciddiyete tam manasıyla sarıldı. Dördüncüsü Muhacir Hafız Ahmet'tir. O kendisi söylüyor. Evet ben itiraf ediyorum ki Hizmet-i Kur'aniye'de ahiretim noktayı nazarında içtihadımda hata ettim. Hizmete fütur verecek bir arzuda bulundum. Şefkatli fakat şiddetli ve kefaretli bir tokat yedim. Şöyle ki, Üstadım yeni icatlara, yani Türkçe ezan gibi şeair-i İslamiye'ye muhalif bid'atlardır. Üstadım yeni icatlara taraftar olmadığı için, benim camim onun komşusudur, şuhur-i selase geliyor.'' camimi terk etsem hem ben çok sevap kaybediyorum hem mahalle namazsızlığa alışacak. Yeni usul yapmasam men edileceğim. İşte bu iştihada göre ruhum kadar sevdiğim üstadımın muvakkaten başka bir köye gitmesini arzu ettim. Bilmedim ki o yerini değiştirse, başka bir memlekete gitse hizmet-i Kur'aniye'ye muvakkaten fütur gelir. Tam o sıralarda ben tokat yedim. Şefkatli fakat öyle dehşetli bir tokat yedim ki, üç aydır daha aklım başıma gelmedi. Fakat lillahilhamd, üstadımın kat'i ihbarıyla ona ihtar edilmiş ki, o musibetin her dakikası bir gün ibadet hükmünde olduğunu rahmet-i ilahiyeden ümit var olabiliriz. Çünkü o hata bir garaza binaen değildi, sırf ahiretimi düşünmek noktasında o arzu geldi. Beşincisi, Hakkı Efendidir. Şimdi burada olmadığı için Hulusi'ye vekalet ettiğim gibi ona da vekaleten derim ki Hakkı Efendi talebelik vazifesini hakkıyla ifa ederken ahlaksız bir kaymakam geldi. Hem üstadına hem de kendine zarar gelmemek için yazdıklarını sakladı. Muvakkaten hizmet-i Nuriye'yi terk etti. Birden bir şefkat tokadı manasında bin lirayı vermeye mükellef olacak bir dava başına açıldı.'' Bir sene o tehdit altında kaldı. Ta geldi burada görüştük. Avdetinde hizmet-i Kur'aniye'ye talebelik vazifesine girdi. Şefkat tokadının hükmü kalktı, tebriye etti. Sonra Kur'an'ı yeni bir tarzda, haşiye, tevafuk mucizesini gösterir bir surette demektir. Kur'an'ı yeni bir tarzda yazmak hususunda talebelere bir vazife açıldı. Hakkı Efendi'ye de hisse verildi. El-Hak o hissesine sahip çıktı. Bir cüz'ü güzel yazdı. Fakat derdi maişet zaruretiyle kendini mecbur bilip gizli dava vekaletine teşebbüs etti. Birden bir şefkat tokadı daha yedi. Kalemi tutan parmağı muvakkaten kırıldı. Bu parmakla hem dava vekaleti yapmak hem Kur'an'ı yazmak olmayacak diye lisan-ı mana ile ihtar edildi. Dava vekaletine teşebbüsünü bilmediğimiz için parmağına hayret ediyorduk. Sonra anlaşıldı ki, kutsi safi hizmeti Kur'aniye gayet temiz kendine mahsus parmakları başka işe karıştırmak istemiyor. Her neyse, ise, Hulusi Bey'i kendim gibi bildim, ona bedel konuştum. Hakkı Efendi de aynen onun gibidir. Eğer benim vekaletime razı olmazsa, kendi tokadını kendi yazsın. Altıncısı, Bekir Efendi'dir. Şimdi hazır olmadığı için ben kardeşim Abdülmecid'e vekalet ettiğim gibi onun itimat ve sadakatine itimadım ve Şamlı Hafız ve Süleyman Efendi gibi bütün has dostlarımın hükümlerine, bildiklerine istinaden diyorum ki, Bekir Efendi 10. sözü tab etti. Yecaz-ı Kur'an'a dair 25. sözü yeni huruf çıkmadan tab etmek için ona gönderdik. 10. sözün matbaa fiyatını gönderdiğimiz gibi, onu da göndereceğiz diye yazdık. Bekir Efendi benim fakr halimi düşünüp, matbaa fiyatı 400 banknot kadar olduğunu mülahaza ederek ve kendi kesesinden vermek, belki hoca razı olmaz diye onun nefsi onu aldattı, tab edilmedi. Hizmeti Kur'aniye'ye mühim bir zarar oldu. İki ay sonra 900 lira hırsızların eline geçti. Şefkatli ve şiddetli bir tokat yedi.'' İnşallah ziya'a giden 900 lira sadaka hükmüne geçti. Yedincisi Şamlı Hafız Tevfik'tir. O kendisi diyor, Evet itiraf ediyorum ki ben bilmeyerek ve yanlış düşünerek hizmet-i Kur'aniye'de fütur verecek harekatım sebebiyle iki şefkatli tokat yedim. Şüphem de kalmadı ki bu tokat o cihetten geldi. Birincisi, Lillahilhamd benim hatta Arabiyem Kur'an'a bir derece uygun bir tarzda ihsan edilmişti. Üstadım en evvel 300 bana yazdırmakla sair arkadaşlarıma taksim etti. Kur'an yazmak iştiyakı, risalelerin tebyiz ve tesvidindeki hizmetime arzumu kırdı. Hem Arabi hattı bulunmayan sair arkadaşlara tefevvuk edeceğim diye gururkarane bir tavırda bulundum. Hatta üstadım, yazıya ait bir tedbir bana söylediği vakit, bu iş bana aittir, o vakit dedim. Ben bunu biliyorum, ders almaya ihtiyacım yoktur gibi mağrurane söyledim. İşte bu hatama göre fevkalade hiç hatıra gelmeyen bir tokat yedim. En az arabi hattı olan bir kardeşime hüsreve yetişemedim. Bizler bütün hayret ettik, şimdi anladık ki o bir tokattır. İkincisi, ben itiraf ediyorum ki, hizmet-i Kur'aniye'deki kemal-i ihlas ve sırf livecillah için hizmeti, iki vaziyetim ihlal ediyordu. Şiddetli bir tokat yedim. Çünkü ben bu memlekette garip hükmündeyim, garibim. Hem şekva olmasın, üstadımın en mühim bir düsturu olan iktisada ve kanaate riayet etmediğimden fakr-ı hale maruzum. Hudbin mağrur insanlarla ihtilate mecbur olduğumdan Cenab-ı Hak affetsin, mürüvvetkârâne bir surette riyaya ve tabasbusa da mecbur oluyordum. Üstadım çok defa beni ikaz ve iktar ve tekdir ediyordu. Maalesef kendimi kurtaramıyordum. Halbuki Kur'an ı Hakîm'in ruhu hizmetine zıt olan bu vaziyetimden, şeytani ı ve insi istifade etmekle beraber, hizmetimize de bir soğukluk, bir fütur veriyordu. İşte ben bu kusuruma karşı, şiddetli fakat inşallah şefkatli bir tokat yedim. Şüphemiz kalmadı ki bu tokat o kusura bina engelmiş. O tokat da şudur. Sekiz senedir ben üstadımın hem muhatabı hem müsevvidi hem mübeyyizi olduğum halde sekiz ay kadar nurlardan istifade edemedim. Bu hale hayret ettik. Ben de ve üstadım da bu neden böyle oluyor diye esbab barıyorduk. Şimdi kat'i kanaatımız geldi ki Haka iki Kur'aniye nurdur, ziyadır. Tasannu, temelluk, tezellül zulmetleriyle birleşemiyor. Onun için bu nurların hakikatlerinin meali benden uzaklaşıyor tarzında bulunarak bana yabani görünüyor, yabani kalıyordu. Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum ki bundan sonra Cenab-ı Hak bana o hizmete layık ihlas, ihsan etsin. Ehli dünyaya tasannu ve riyadan kurtarsın. Başta üstadım olarak kardeşlerimden dua rica ediyorum. Pür kusur, Şamlı Hafız Tevfik. Sekizincisi, Seyrani'dir. Bu zat Hüsrev gibi nura müştak ve dirayetli bir talebemdi. Esrar-ı Kur'aniye'nin bir anahtarı ve ilmi cifrin mühim bir miftahı olan tevafukata dair Isparta'daki talebelerin fikirlerini istimzac ettim. Ondan başkaları Kemal-i Şevk'le iştirak ettiler.'' O zat başka bir fikirde ve başka bir merakta bulunduğu için iştirak etmemekle beraber beni de kat'i bildiğim hakikatten vazgeçirmek istedi. Cidden bana dokunmuş bir mektup yazdı. Eyvah dedim, bu talebemi kaybettim. Çendan fikrini tenvir etmek istedim, başka bir mana daha karıştı. Bir şefkat tokadını yedi, bir seneye karib bir halvethanede yani hapiste bekledi. Dokuzuncusu büyük hafız zühtüdür. Bu zat Arus'taki nur talebelerinin başında nazırları hükmünde olduğu bir zaman, sünnet seniyeye ittiba ve bid'alardan iştinabı meslek ittihaz eden talebelerin manevi şerefini kafi görmeyerek ve ehli dünyanın nazarında bir mevki kazanmak emeliyle mühim bir bid'anın muallimliğini deruhte etti. Tamamıyla mesleğimize zıt bir hata işledi. Pek müthiş bir şefkat tokadını yedi.'' hanedanının şerefini zir-ü edecek bir hadiseye maruz kaldı. Fakat ma teessüf, küçük hafız zühdü, hiç tokada istihkakı yokken, o erim hadise ona da temas etti. Belki inşallah o hadise, onun kalbini dünyadan kurtarıp, tamamiyle Kur'an'a vermek için, bir ameliyat cerrahiye-i nafi'a hükmüne geçer. Onuncusu, Hafız Ahmet rahmetullahi aleyh namında bir adamdır. Bu zat Risalelerin yazmasında 2-3 sene teşvikkarane bir surette bulunuyordu ve istifade ediyordu. Sonra ehli dünya zayıf bir damarından istifade etti, o şevk zedelendi. Ehli dünyaya temas etti, belki o cihetle ehli dünyanın zararını görmesin, hem onlara sözünü geçirsin ve bir nevi mevki kazansın ve dar olan maişetine bir suhuret olsun.'' İşte hizmet-i Kur'aniye'ye o suretle o yüzden gelen fütur ve zarara mukabil iki tokat yedi. Biri dar maişetiyle beraber beş nüfus daha ilave edildi, perişaniyeti ehemmiyet kesbetti. İkinci tokat, şeref ve haysiyet noktasında hassas ve hatta bir tek adamın tenkit ve itirazını çekemeyen o zat, bilmeyerek bazı dessas insanlar onu öyle bir surette kendilerine perde ettiler ki, şerefi zir zeber oldu, yüzde doksanını kaybetti ve yüzde doksan adamı aleyhine çevirdi. Her neyse Allah affetsin, belki inşallah bundan intibaha gelir, yine kısmen vazifesine döner. On birincisi, belki rızası yok diye yazılmadı. On ikincisi, muallim galiptir rahmetullahi aleyh. Evet bu zat sadıkane ve takdirkârâne Risalelerin tebiyizinde çok hizmet etti ve her müşkülat karşısında zaaf göstermedi. Eksel günlerde geliyordu, kemali şevkle dinliyordu ve istinsah ediyordu. Sonra kendine 30 lira ücret mukabilinde umum sözleri ve mektubatı yazdırdı. Onun maksadı memleketinde neşretmek ve hem hemşehrilerini tenvir etmekti. Sonra bazı düşünceler neticesinde Risaleleri tasavvur ettiği gibi neşretmedi, sandığa bıraktı. Birden elin bir hadise yüzünden bir sene gam ve kusta çekti. Risalelerin neşri ile ona adavet edecek resmi birkaç düşmanlara bedel, zalim, insafsız çok düşmanları buldu, bir kısım dostlarını kaybetti. On üçüncüsü, Hafız Halid'dir rahmetullahi aleyh. Kendisi der, ''Evet itiraf ediyorum.'' Üstadımın hizmet-i Kur'aniye'de neşrettiği asarın tesvidinde haraletli bir surette bulunduğum zaman mahallemizde bir cami imamlığı vardı. Eski kisve-i ilmiyemi sarığı bağlamak niyetiyle muvakkaten o hizmete fütur verip bilmeyerek çekildim. Maksadımın aksiyle şefkatli bir tokat yedim. 8-9 ay imamlık ettiğim halde müftünün çok vaatlerine rağmen fevkalade bir surette sarığı saramadım. Şüphemiz kalmadı ki o kusurdan bu şefkatli tokat geldi. Ben üstadımın hem bir muhatabı hem bir müsevvidiydim. Benim çekilmemle tespit hususunda sıkıntı çekmişti. Her neyse yine şükür ki kusurumuzu anladık ve bu hizmetin de ne kadar kutsi olduğunu bildik. Ve Şah-ı Geylani gibi arkamızda melek-i sıyanet gibi bir üstad bulunduğuna itimat ettik. Ez'aful ibad, hafız halid.'' On dördüncüsü Üç Mustafa'nın küçücük üç tokat yemeleridir. Birincisi Mustafa Çavuş rahmetullahi aleyh 8 senedir bizim hususi küçük camiye hem sobasına hem gaz yağına hem kibritine kadar hizmet ediyordu. Hatta gaz yağını ve kibritini 8 senedir kendi kesesinden sarf ettiğini sonra öğrendik. Cemaate hususan cuma gecelerinde gayet zaruri bir iş olmayınca geri kalmıyordu. Sonra ehli dünya, onun saffeti kalbinden istifade ederek dediler ki, sözlerin bir katibi olan hafızın sarığına ilişecekler. Hem gizli ezan muvakkaten terk edilsin. Sen katibe söyle, cebir görmeden evvel sarığı çıkarsın. O bilmiyordu ki, hizmet-i Kur'aniyede bulunan birisinin sarığını çıkarmaya dair sözü tebliğ etmek, Mustafa Çavuş gibi yüksek ruhlulara pek ağırdır. Onların sözlerini tebliğ etmiş. O gece rüyada ben görüyordum ki, Mustafa Çavuş'un elleri kirli kaymakam arkasında olarak odama geldi. İkinci gün ona dedim, Mustafa Çavuş sen bugün kim ile görüştün? Seni elim münevves bir surette kaymakamın arkasında gördüm. Dedi eyvah bana böyle bir söz muhtar söyledi, katibe söyle. Ben arkasında ne olduğunu bilmedim. Hem aynı günde bir okka yakın gaz yağını camiye getirmiş. Hiç buku bulmayan o gün kapı açık kalmış. Bir keçi yavrusu içeriye girmiş, büyük bir adam gelmiş, keçi yavrusunun seccademe yakın bıraktığı muzahrafatı yıkamak için ibrikteki gaz yağını su zannedip bütün o gaz yağını temizlik yapıyorum diye caminin her tarafına serpmiş. Acayiptir ki kokusunu duymamış. Demek o mescid, lisan lisanı hal ile Mustafa Çavuş'a diyor, senin gaz yağın bize lazım değil. Ettiğin hata için gaz yağını kabul etmedim diye işaret vermek için o adama koku işittirilmedi. Hatta o hafta içinde cuma gecesinde ve birkaç mühim namazda o kadar çalıştığı halde cemaate yetişemiyordu. Sonra ciddi bir nedamet, bir istiğfar ettikten sonra Saffet-i asliyesini buldu. İkinci Mustafa'lar, kule önündeki kıymetdar, çalışkan, mühim bir talebem olan Mustafa ile onun çok sadık ve fedakar arkadaşı Hafız Mustafa'dır rahmetullahi aleyh. Ben bayramdan sonra ehli dünya bize sıkıntı verip hizmet-i Kur'aniye fütür vermemek için şimdilik gelmesinler diye haber göndermiştim. Şayet gelecek olurlarsa birer birer gelsinler.'' Halbuki bunlar üç adam birden bir gece geldiler. Fecirden evvel hava müsaitse gitmek niyet edildi. Hiç buku bulmadığı bir tarzda hem Mustafa Çavuş hem Süleyman Efendi hem ben hem onlar zahir bir tedbiri düşünemedik bize unutturuldu. Her birimiz ötekine bırakıp ihtiyatsızlık etti. Onlar fecirden evvel gittiler. Öyle bir fırtına onları iki saat mütemadiyen tokatladı ki bu fırtınadan kurtulmayacaklar diye telaş ettim. Şimdiye kadar bu kışta ne öyle bir fırtını olmuş ve ne de bu kadar kimseye acımıştım. Sonra Süleyman'ı ihtiyatsızlığının cezası olarak arkalarından gönderip sıhhat ve selametlerini anlamak için gönderecektim. Mustafa Çavuş dedi, ''O gitse o da kalacak. Ben de onun arkasından gidip aramak lazım. Benim arkamdan da Abdullah Çavuş gelmek lazım.'' Bu hususta tevekkelne alallah dedik, intizar ettik. Sual, has dostlarınıza gelen musibetleri tokat eseri deyip, hizmeti i Kur'aniye'de füturları cihetinde bir itap telakki ediyorsun. Halbuki size ve hizmeti i Kur'aniye'ye hakiki düşmanlık edenler selamette kalıyorlar. Neden dosta tokat vuruluyor, düşmana ilişilmiyor? El cevap, اَلْذُلْمُ لَا يَدُوْمْ بَالْكُفْرِ يَدُوْمْ sırrınca, dostların hataları hizmetimizde bir nevi zulüm hükmüne geçtiği için çabuk çarpılıyor. Şefkatli tokat yer, aklı varsa intibaha gelir. Düşman ise, hizmet-i Kur'aniye zıddiyeti, mümanatı dalalet hesabına geçer. Bilerek veya bilmeyerek hizmetimize tecavüzü, zındıkı hesabına geçer. Küfür devam ettiği için, onlar ekseriyetle çabuk tokat yemiyorlar. Nasıl ki küçük kabahatleri işleyenlerin nahiyelerde cezaları verilir, büyük kabahatleri de büyük mahkemelere gönderilir. Öyle de ehli imanın ve has dostların hükmen küçük hataları çabuk onları temizlemek için kısmen dünyada ve süraten verilir. Ehli dalaletin cinayetleri o kadar büyüktür ki, kısacık hayatı dünyeviye cezaları sığışmadığından, muktezai adalet olarak alemi bekadaki mahkemeyi kübraya havale edildiği için ekseriyetle burada cezaya çarpılmıyorlar. İşte hadis-i şerifte ed dünya sicnül mümin ve cennetül kafir mezkur hakikate dahi işaret ediyor. Yani dünyada şu mümin kısmen kusuratından cezasını gördüğü için dünya onun hakkında bir darı cezadır. Dünya onların saadette ahiretlerine nispeten bir zindan ve cehennemdir. Ve kafirler madem cehennemden çıkmayacaklar, hasenatlarının mükafatlarını kısmen dünyada gördükleri ve büyük seyyiatları tehir edildiği cihetle onların ahiretine nispeten dünya cennetleridir. Yoksa mümin bu dünyada dahi kafirden manen ve hakikat noktayı nazarında çok ziyade mesuttur adeta müminin imanı, müminin ruhunda bir cennet maneviye hükmüne geçiyor. Kafirin küfrü, kafirin mahiyetinde manevi bir cehenneme ateşlendiriyor. Subhaneke ilmelene ilme lana illa ma allamtana inneke entel alimul hakim